Şimdi spora başlasam iki ay sonra sizin gibi döner tekme atabilir miyim? Eğer başlarsam ne kadar zamanda sokakta birini dövebilirim? Üçgen vücut için kaç ay yapmam gerekir bu sporu? Bu tür soruları o kadar sık duyuyoruz ki hem başvuranlardan hem de sosyal medyadan sıkça duyuyoruz. Ve eğitmen olarak sanırım hayatımız boyunca duyacağımız en çok soru bu yönde olacak. Günümüz her şeye hızlı ulaşma günü. Örneğin bir çıkan telefonun hemen birkaç ay sonra yeni modeli çıkıyor, onu elde etmeye çalışıyoruz veya herhangi bir arabanın daha iyisini, motorun daha iyisini hep elde etmeye çalışıyoruz. Bu tüketim toplumunun bize dayatmış olduğu bir nevi sahip olma, elde etme dürtüsü aslında bizi mutsuz da eden bir şey. Elde ettiğimiz şey bir anlamda hemen değersizleşiyor. Çünkü hep daha iyisi, daha iyi modeli her şey olabiliyor. İzlediğimiz bir filmde kahramanımız gaza getiren bir müzik eşliğinde hemen bir iki egzersiz sahnesiyle ringe atlayıp şampiyon oluyor. Biz aslında bunu istiyoruz. Az emek, hemen şampiyon olmak, elde etmek istiyoruz. Ama savaş sanatları da diğer tüm sanatlar gibi, müzikte herhangi bir enstrüman kullanmak gibi, resim yapmak gibi uzun emek isteyen ve sonu olmayan hayat boyu öğrenme gerektiren bir uğraşı. Bu nedenle bu soruya detaylı bir cevap çekmek istedik. Süreçten bağımsız olarak sonuca odaklanmak hem öğrenmenin önünde büyük bir engel hem de bizi mutsuz eden bir durum. Bu nedenle öğrencilerime sıklıkla acele etmekle hızlı olmak farklı kavramlardır diyorum. Yeni bir teknik gördüğünüzde o tekniği bir an önce yapmaya odaklanmak yerine tekniği öğrenmeye odaklanırsanız emin olun çok daha iyi bir şekilde kavrarsınız. Hele de sokakta birini nasıl dövebilirim diye savaş sanatlarının ruhuna aykırı bir soru aslında cevaplanması mümkün bir soru değil. Çünkü sokaktaki kişinin kim olacağı, sizin ne durumda olacağınız, ortam, her şey belirsiz. Bunun gibi bir amaçla başlamak emin olun sizi sporda hem verim aldırmayacak hem de uzun süre yapmayacaksınız. Çünkü olası, mecburi olası hayatınızda bir iki kez kendinizi savunmak zorunda kaldığınızda alacağınız bir iki vuruştan çok daha fazla zorlanacaksınız. Deli gibi ip atlayacaksınız, zıplayacaksınız, darbe yastıklarına vuracaksınız, kum torbasıyla çalışacaksınız, canınız çıkacak. Gözünüze ve kulağınıza ter kaçacak. Eğer amacınız birini dövmekse emin olun bunlar hiç değmeyecek amaçlar. Sporda gelişiminizin bağlı olduğu dokuz temel etmen vardır. Vücut tipiniz, taşıdığınız genler sizin gelişiminizi büyük oranda etkiler. Siz kendi genetik özelliklerinize uygun bir hızda ilerlersiniz. Bazı insanlar çok yeteneklidir. A D Kickboxing antrenman programında dört ayda birçok insanın geldiği yere iki ayda gelen başarılı öğrencilerim var.
Siz belki bunlar kadar aynı yetenekte olmayabilirsiniz ama kendi yeteneğiniz doğrultusunda belki dört, belki beş ayda çalışarak kendinizi geliştirirsiniz. Erken yaşta başlamak büyük bir avantajdır. Çocukların gelişim özelliklerine göre hazırladığımız Kid Martial Arts sisteminde bazen bir tekniği bir kez göstermem yetiyor, hemen kopyalıyorlar ve yapıyorlar. İnanılmaz hızlılar. Siz otuz, kırk, elli yaşlarda olabilirsiniz. Belki bunun için biraz da zamana ihtiyacınız olabilir. Ama amaçlarınız doğrultusunda kimseyle yarışmadan o sürecin tadını çıkararak, öğrenme sürecini tamamen yaşayarak yine rahatlıkla yapabilirsiniz. Herkesin öğrenme hızı farklıdır. Bazı insanlar için yüz kez tekrarlamak o tekniği daha iyi yapmak için yeterliyken belki birileri için bin kez daha iyi olacaktır. Öğrenme hızınıza uygun bir şekilde ilerlersiniz. Eğer haftada bir gün spor yapıp altı gün yapmıyorsanız sizin ilerlemenizle haftada üç gün spor yapan birinin ilerlemesi çok daha farklı olacaktır. Çünkü haftada üç gün haftada birin üç katından çok daha kalıcı yarar sağlıyor. Beyne düzenli olarak öğrenme becerileri yüklemiş oluyorsunuz. Nasıl antrenman yaptığınız da çok çok önemli. Antrenman programınızın sizin özelliklerinizi, yaptığınız sporu en iyi şekilde size sağlayacak teknik altyapıya, kondisyon çalışmalarına uygun olup olmadığı da sizin gelişiminizi doğrudan etkileyecektir. Gerçekten ne kadar istiyorsunuz ve ne kadar süre istemeye devam edeceksiniz? Bir an gaza gelip de yapılacak şeyler listesinde savaş sanatlarını öğrenmek son sıralarda bile yer almayacaktır. Bu nedenle azimle, kararlılıkla ve düzenli olarak çalışmanız ilerlemenizi doğrudan etkileyecektir. Eğer haftada toplam üç saat spor yapıyorsanız ve diğer kalan sürede hiçbir şey yapmıyorsanız sağlıklı yaşam ve spor adına tabii ki gelişmeniz çok daha yavaş olacak. Düşünün, haftada yüz altmış sekiz saat var. Siz sadece üç saatini spor ya da sağlıklı yaşam adına yapıyorsanız ve diğer yüz altmış beş saatte fazla bir şey yapmıyorsanız gelişiminiz çok yavaş olacaktır. Sporla birlikte hem beslenmeniz, hem uyku düzeniniz, hem dinlenmeniz, hem de hay- hayatınıza hareketi diğer alanlarda katmanız gelişiminizi tamamen etkileyecektir. Daha önce benzer bir spor yaptıysanız ya da başlayacağınız sporun altyapısını oluşturacak bir takım hazır bulunmuşluk yetileriniz varsa bu da sizin gelişiminizi büyük oranda etkiler. Üç arkadaşım, dostum, öğrencimle Portekiz'e dalga sörfü öğrenmeye gitmiştik. Bizim antrenman programlarında denge, patlayıcı güç, kontrol çalışmalarını sıkça yapıyoruz. Ve başlarken çok hızlı ilerlemiştik diğer insanlara göre. Ha, şu an çok iyi sörf yapıyor muyum? Kesinlikle değil. Hayatımda ringlerde yediğimden daha fazla tokadı dalgalardan yedim. Hatta dalga sörf yaparken dişimi kırdım. Eğlendim mi? Deli gibi eğlendim. Ne kadar iyi olduğunuzdan bağımsız olarak yaptığınız şeyden keyif almanız çok çok önemli.
Eğer bir yere ulaşmayı, onu başarmayı ve elde etmeyi düşünerek yaparsanız o antrenman süreçlerinden, her şeyden keyif almanız çok zor olacak. Sörf için söylenen şu söz çok hoşuma gidiyor ve sanırım bu olayın özünde çok iyi bir şekilde anlatacaktır. En iyi sörfçü, en iyi eğlenen sörfçüdür. Bu nedenle yaptığınız ister vücut geliştirme olsun, ister savaş sanatlarından herhangi biri, yapacağınız şey antrenman programlarına odaklanmak, iyi beslenmek, dinlenmenize önem vermek olmalı. Bu veya benzer soruları size de soruyorlarsa ve soran insanların da yararlanması için paylaşmayı, ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hayatınıza hareket katın.